Her, herkese merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bedava Brawl Stars elmas e, taktiğini göstereceğim. Hile demek doğru olmaz. Taktik çünkü bu. Herkesin yapabileceği bir taktik. E, gelen elmas sayısı da yüz doksan elmas. yüz doksan elmas kazanacaksınız. Ben doksan elmasa ismimi sadece Mami yaptım. E, doksan elmas oradan harcadım. yüz doksan da yüz kalmıştı. E, bu Piper'ı da yükseltince altı elmas istedi işte falan. doksan dört e, elmasım şu anda kaldı. Bunu direkt sizinle paylaşmak için geldim. yüz doksan elmas almak kolay arkadaşlar. Nasıl olacak? Bu videonun açıklama kısmına bakın. Açıklama kısmına tıklayın, orada bir tane link çıkacak. Eğer orada görmezseniz ben yorumlarda koyacağım. Açıklama kısmında ve yorumlarda bir tane link olacak. O linke tıklayın. Bir tane uygulamaya gönderecek Sugo Online diye. Onu indirin ve kayıt olmanız yeterli oluyor. on iki saat içinde hesabınız bulunup elmaslarınız gönderiliyor ve size teslimat alıyorsunuz. Bunu bir sürü telefondan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bugünlük videom bu kadardı. Almayı unutmayın kampanya bitmeden. Eğer kampanya bittiyse abi başka kampanya getir deyin bana. Ben size başka kampanyalar getireceğim. Videoma kanal, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.